Merhabalar. Pilates eğitmeni Nesil ben. Bugün sizlerle kardiyo pilates yapacağız. Öncelikle omurgamızı ısıtarak başlayalım. Dışa açılırken nefes veriyorum. Her bir yönden sekiz tane yaptığımda yeterli olacaktır. Evet. Burada karnımı aşağıya doğru bastırıyorum ve kalçamı sıkıyorum. Burada stabilize etmiş oluyorum gövdeyi. Boynum her zaman aşağıya doğru dönük. Yüzüm aşağıya bakıyor ki boynum kasılmasın. Evet. Biraz omurgamı rahatlatıyorum. Hizalanmalar önemli. Ayaklarımı mata taktım ve başladım. on tekrar yeterli olacaktır. Karnım sıkı. Kalçam sıkı. Ve evet. Hemen biraz da oblik yapalım. Şu yön benim için iyi olacak. Her dışa açıldığımda nefes veriyorum. Karnım her zaman aktif. on tekrar yaptım. Bu kez parmak ucumu dokunuyormuşum gibi. Karnım aktif. Taşıyıcıyı, kalçayı sıkıyorum. Evet. Biraz direnç bandıyla basen çalışalım.
Direnç bandımı dizlerimin üstüne yerleştirdim. Kontrollü bir şekilde yatıyorum. Burada belimi kapatıyorum. Pelvis nötr pozisyonda ve köprü yapacağım. Kalçamı yukarıya taşıdım. Dışa direnç gösterdim. Tam yukarıdayım. Sıktım, açtım. Son kez yukarıda sabitlendim. on tane pas yaptım. Kontrollü bir şekilde kalçamı aşağıya indiriyorum. Tek bacağımı yukarıya aldım. Nefes vererek tek bacak olarak yapacağım bunu. Yine onda pas yapıyorum. Yavaşça pelvisi indirdim. Diğer bacaktayım. Yine bacağımı sabitledim. Karın ve kalça daima aktif ki sabitlenebileyim. Gövdede dağılma olmasın. Yukarıda kaldım, pas. Evet. Bunu bir de <laughs> dizlerimin üzerine dönerek devam ettiriyorum. Bunun gibi üç hareketle bağlayabilirim kalça ve basen çalışmamı. Sonda kaldım, parmak ucumu sabitledim. Nefes vererek kalçamı yukarı doğru sıkıştırıyorum. Burada kalça ve karın aktif. Üçüncüsü de çapraz. Bacağı dışa alırken hafif yukarı meyil veriyorum. Bu şekilde diğer tarafı da yapacağım. Evet, şimdi diğer bacaktayım. Yine nefes vererek geriye doğru tekme attım. Her harekette karnım aktif.
Minimum sekiz ve on yapabiliriz bu hareketleri. Ve parmak ucumu yere sabitledim. Nefes vererek omuzlarım rahat, boynum rahat. Nefes ver ve bunları biraz patlayıcı kuvvetle hızlı yaptığınızda daha iyi hissedeceksiniz yanmayı. Evet, şimdi dışa doğru açtığım bacağı. Dışa taşırken bacağı hafif yükseltiyorum. Karnım aktif. Taşıyıcı kalçayı sıkıyorum sabitlenmek için. Evet. Kalça ve basen için seriyi tamamlayalım. Bir de ayakta yapalım bunları. Evet. Sabitlenebilmek için sıçrayışımda matımı kaldırabilirim. Evet, sıçramalı squat yapacağım. İsterseniz yan döneyim, çok daha rahat bir şekilde görmüş olursunuz. Hizalanmada dizim parmak ucumu geçmiyor ve kalçamı geriye doğru veriyorum. Kollarım ileride, nefes ver. Yukarıya doğru sıçradım. Karnım aktif. Kalçam aktif. Son iki. on beş tekrar yeterli olacaktır. Bir de sıçramalı lunge yapalım. Burada da önemli olan yine hizalanma. Lunge'da dizim. Gerideki ayağı sabitledim. Parmak ucuna çıktım. Tekrar denge için kollarımı ileriye uzatıyorum. Nefes ver ve sadece parmak ucuma çıkacağım. Yine karnım aktif ve kalçamı sıkıştırıyorum. dokuz, on, son iki ve ayak değiştirdim. on iki on iki sağ sol yapabilirim. Yine hizalandım. İki ayak parmak ucumu da kaldırıyorum. Dengede kalabilmek için karnımı sıktım. Ve tamamdır. Biraz nabzımızı normale döndürelim. Burnumdan nefes aldım. Ağzımdan verdim.
Evet. Evet, bugün birlikte kardiyo pilates yaptık ve güzelce kalorilerimizi yakmış olduk. Siz de bunu bahçenizde, benim gibi dışarıda ve müsait olan bir noktada, balkonunuzda yapabilirsiniz. Özellikle açık havada çok daha keyifli oluyor. Her daim hayatınızda spor alışkanlıkları olması dileğiyle. İyi günler.